Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için çok değerli, çok özel bir video ile birlikte sizlerleyim. Başlıktan zaten siz gördünüz. 1000 abone özel video çekiyorum. Bu videoda ne yapıyoruz? Beni tanıyın videosu çekiyorum. Aslında çoğu kişi çekiyor. Siz konsepti daha fazla biliyorsunuz. İşte 1000 abone özel beni tanıyın, 10.000 abone özel beni tanıyın. Veya da çoğu kişi de YouTube'a ilk başladığında öncelikle kendini tanıtmak için bir video çekiyor ve paylaşıyor. Benim aslında YouTube'a başlamam hiç bu şekilde olmadı. Ben bir anda YouTube'a başlamaya karar verdim. O dönemde çalışmıyordum, evdeydim. Daha sonrasında ilk videom sanırım Outlast videosuydu. Bir oyun videosu yükledim. İşte izleniyor mu, izlenmiyor mu buna bakmak istedim. Arkasından işte LOL videosu, Raft videosu falan filan derken birazcık daha böyle kendimi geliştirerek köşelere kameralar falan filan koydum derken böyle bir YouTube girişim oldu. Daha sonrasında ilk başta YouTube'a başladığımda ben sanırım 8 ay falan böyle videolar çektim, attım falan ama en fazla 300 aboneye falan ulaşmıştım. Ya çünkü şey olmuyordu, çok fazla sanırım oyun videoları tercih edilmiyor sanırım. Ya çok fazla tutunamadım. Ardından ben işe başladım. Bir yıl kadar süre YouTube'a hiçbir tane bile video atmadım. Bu dönemde yine ufak tefek artışlarım, izlenmelerim oldu derken tam da bu korona pandemi sürecine geldik. Bu pandemi sürecinde biliyorsunuz zaten evden hiç çıkmadığımız için benim de tabii ki de evden çalışıyorum da aynı zamanda. Akşamları canım sıkılırken falan acaba dedim yeniden YouTube'a mı başlasam, yeniden video mu çeksem? Tekrardan videoyu işte çekmeye başladım. Daha sonradan bu arada ben kanalımın içeriğini değiştirdim. Birazcık daha şu anda makyaj videoları ya da cilt bakımı, güzellik videoları gibi şeyler çekiyorum. Ve de sayenizde 1000 aboneye bu şekilde ulaştık. Kanalımın izlenmeleri şu anda çok çok daha arttı. Şu anda gerçekten bu konsepte ilerlemeyi düşünüyorum. Eğer sizin farklı fikirleriniz varsa bu arada bana belirtin. Ben o şekilde de videolar çekeyim. Dediğim gibi 1000 abone olduk ve ben de daha önceden yapmadığım bir içeriği şu anda yapmak istedim. Ve sizden son videomda yorumlar istemiştim. Hakkımda merak ettiğiniz şeyleri bana sorun demiştim. Şimdi o soruları gelin sizinle birlikte cevaplayalım. Şimdi bütün sorularımızı okuyacağım. Hızlıca bütün hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Umarım hepsini bitirebiliriz. İlk olarak Berke Merve Esen'den başlamak istiyorum. En sevdiğin kitap, film, adaya düşsen yanında alacağın 3 şey demiş. Kitap olarak aklıma ilk gelen, ben çok fazla kitap okuyan birisi değilim. Fakat Suç ve Ceza'yı gerçekten çok beğenmiştim. Film olarak da bu karantina döneminde Dark'ı izlemiştim. Onu çok beğenmiştim. Adaya düşsen yanına alacağın 3 şey.
3 şey ne alırdım? Yemek alırdım. Yemek olarak hamburger alırdım kesinlikle. Cep telefonumu ve bir de bilgisayarımı alırdım. Ne de olsa cep telefonuyla zaten bütün her şeyi yapabiliyorum. Ece Bulut demiş ki YouTube'la ilgili bir video yapar mısın? Mesela nasıl başladın? Nasıl büyüdün böyle? Not takip ettiğim nadir YouTube kanallarındansın. Bu arada Ece Bulut'un çok güzel çizimleri var. Ben de onu takip ediyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir kanal. Onun dışında YouTube'a nasıl başladın, nasıl büyüdün böyle? Aslında videonun başında da anlattığım gibi YouTube'a pat diye başladım. Oyun videosuyla girdim ve aslında zamanla birazcık daha izlenerek, kendimi yani öne çıkararak birazcık dediğim gibi içeriklerimi aslında daha kaliteli hale getirdiğimi düşünüyorum. Önceki içeriklerimi çünkü hiç beğenmiyordum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Bir sonraki sorumuz Nagihan İnce. Yine çok faydalı bir video, mutlaka ben de uygulayacağım demiş. Bunu geçiyorum. Ardından bir sonraki sorumuz. YouTube açmak ilk aklına nerede geldi, nasıl karar verdin demiş Vildan Çakır. Aslında ben YouTube'da çok fazla takılıyorum. Çok fazla YouTube'da bir şeyler izliyorum derken yani aslında direkt pat diye oldu ya, ben de mi başlasam diye falan böyle direkt girdim. Direkt yani bir denedim, çektim falan derken aslında tam böyle bir şey net günü yok diyebilirim. Aklımdaydı, yapsam mı yapmasam mı falan filan. Daha sonra dedim açayım dedim. Olmazsa kullanmam dedim. O şekilde başladım. Daha sonrasında kendinizden ve hedef ve hayallerinize bahsederseniz sevinirim. Kendimden şu şekilde bahsedeyim. 26 yaşındayım. Tasarım departmanında çalışıyorum. Yüksek lisans mezunuyum. Hedefim ve hayallerim aslında tasarımcı olmak diyebilirim. İleride yani tasarımcı olmak, kendi çizdiğim modelleri başkalarının üzerinde görmek beni gerçekten çok mutlu edecek bir hedef olarak size söyleyebilirim. Onun dışında verdiğim bilgiler çok güzel. Tebrik ederim. Kitap okumayı sever misin? Kitap okumayı sevmiyorum. Üzgünüm ama gerçekten ya bilmiyorum ya, ilerletemiyorum ben kitap okumamı. Ya eskiden küçükken çok fazla okurdum. Hatta böyle liseye geçene kadar diyeyim size. Ama böyle daha sonrasında okuyamıyorum. Hatta o zamanlar haftada bir kitap bitirirdim. Sürekli kitap alırdım. O dönem okumadığım kitap yoktu. Ama şu anda çok fazla kitaplarla aram yok diyebilirim size. Onun dışında bir sonraki nerelisiniz, burcun ne, film ve dizi önerileri gelsin. Nereliyim? Kastamonuluyum. Kastamonu'nun Cide ilçesindenim.
Film ve dizi önerileri gelsin diyor. Dediğim gibi şu an aklıma çok fazla film gelmiyor. Düşünüyorum da. En son Dark'ı çok beğenmiştim. Onun dışında dizi önerileri olarak aslında izlemiyorum ya ben bu aralar. Ya bu aralar dediğim 2-3 aydır hiçbir şey izlemiyorum. Şu anda sadece TV8'deki Doğduğun Ev Kaderindir'i izliyorum. Yani o da şey böyle, eğer ağlamak istiyorsanız, duygulanmak istiyorsanız bence kesinlikle izleyin. Sürekli her bir sahnesinde çünkü sürekli bir drama, sürekli bir ağlama. Ama yine de böyle izleyecek bir şeyim yok diye izliyorum. Yani konusu da bence fena değil. Onun dışında biz 5 yıl sonra kendini nasıl hayal ediyorsun demiş İnci Çocuk. Kendimi nasıl hayal ediyorum? Dediğim gibi 5 sene sonra aslında galiba şu anda olduğum yerde olmayacağımı düşünüyorum. Tasarımcı olurum diye düşünüyorum. Çünkü zaten şu anda 26 yaşındayım. Onun dışında 31 yaşıma gelmiş oluyorum, değil mi? 31 yaşımda evlenmiş olurum belki. Evlenmiş de olabilirim bir ihtimal. Ondan sonra böyle 29-30'umda çünkü evlensem diyorum. 5 yıl sonra 31 olduğuma göre evlenmiş olurum herhalde. Dediğim gibi tasarımcı olurum. Yani şey ya böyle güzel. Bu arada YouTube'da da kendimi 5 yıl sonra daha fazla aboneli bir kanal olarak görüyorum. Herhalde 5 yıl sonra bilmiyorum olur muyum 100.000 falan. Yani olurum herhalde ya. Kendimi bu şekilde görüyorum aslında. Bence videolarım güzel ya. Ben en azından şu son 6-7 videomda içeriklerimin kalitesini falan daha da geliştirdiğimi düşünüyorum. Onun yanı sıra başka videomuza bakalım. Bakalım. Bunca işinin arasında nasıl YouTube'a başlamaya karar verdin ve sana ne gibi artıları eksileri oldu? Nasıl YouTube'a başlamaya karar verdiğimi zaten biraz önce size anlatmıştım. Ne gibi artıları eksileri oldu derken aslında şu an için artıları olarak YouTube için haftada ben şu anda 3 video atmaya karar verdim ya. Kendime böyle saatimi belirledim ya. Yani bu birazcık şey benim sorumluluğumu arttırdı ve bu konuda artım oldu. Çünkü önceden belli bir günüm, belli bir saatim yokken sürekli aman ya yarın çekerim deyip böyle şey yapıyordum, erteliyordum. Ama düzenli saatlerim olduğundan beri sürekli böyle bugün video çekmeliyim. Hatta bugün bile aslında şu anda çok fazla video çekesim yok da evdeyken. Ama bugün benim video günüm, akşama video atmam gerekiyor, video yetiştirmem gerekiyor. Hemen yataktan kalktım ve videoyu yetiştirmeye başladım. Dediğim gibi sorumluluk kesinlikle artı olarak bu eksileri oldu mu? YouTube'un eksileri olmadı. Sadece şey oldu diyebilirim. Bazen sürekli bilgisayar başında kalmak zorunda kalıyorum. Sürekli işte analitiklere bakıyorum, izlenmelere bakıyorum, yorumları okuyorum. Birazcık fazla bilgisayarda zaman geçiriyorum. Bu benim için eksi diyebilirim.
Onun dışında okul durumunuz nedir? Makyaj yönünde eğitiminiz var mı? Önceden de demiştim. Makyaj konusunda kesinlikle iyi değilim. Böyle bir iki makyaj videosu çektim. Halloween ya da yeni başlayanlar makyaj için falan ama yani makyaj eğitimim yok. Bu konuda da iyi değilim ama işte böyle kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Okul durumum nedir? 2 senelik Arel Üniversitesi'nde ön lisans mezunuyum. Daha sonradan DGS ile birlikte Beykent Üniversitesi'nde Tekstil ve Moda Tasarım bölümünde lisansımı tamamladım. Ardından da yüksek lisansımı yine Beykent'te yaptım. Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünde yüksek lisans mezunuyum. Şu anda ekstra bir de açık öğretimden kamu yönetimi öğrencisiyim. Aslında itiraf etmeliyim ki onu birazcık akbil için yapıyorum. Çok fazla okumak istediğim için değil. Çünkü çok fazla şey, hukuktan bahsediliyor falan filan. Orada da 3. sınıfa geldim. Ama şey ya, böyle çok fazla ders çalışasım olmuyor. Ya bir de hukuk şimdi moda tasarımı çok uzak olduğu için yani birazcık uzak kalıyor diyebilirim. Onun dışında küçüklüğündeki en beğendiğin fotoğrafı bizimle paylaşır mısın demiş Aslı Güngör. Tabii ki de paylaşırım. Hatta şuraya koyayım. İki tane koyayım ben. Çünkü küçüklüğümden çok fazla beğendiğim fotoğraf var. Böyle içinden sanırım seçebileceğimi sanmıyorum. Böyle bir tane kürküm var. Şapkalı. Böyle ağzımı falan açmışım. Onu koyacağım buraya kesinlikle. Bir de şeyim var böyle kelebek Nurcan gibi. Onu da anaokulda gösterim vardı. Gösterimde sanırım arkama kelebek şeyi takmıştım. Kanadı falan takmıştım. O fotoğrafı da koyacağım buraya. Başka varsa onları da koyacağım kesinlikle. Daha sonrasında başka yorumlar var mı bakıyorum. En çok hangi makyaj markasını kullanıyorsunuz? Kozmetiğe meraklı mısınız? Seviyor musunuz? Demiş Emine Polat. Aslında en çok makyaj markasını ne bileyim, fondötende Maybelline kullanıyorum. Rimmel'de L'Oreal Paris ya da Alix Avien. En son bu arada Elf vardı. Elf de çok iyiydi. Ya belli bir markam yok. Hepsini kullanıyorum aslında. Beğendiğim diyebilirim size. Kozmetiğe meraklı mısınız? Yani meraklıyım. Genellikle haftanın 4 günü makyaj yapıyorum. Yani aslında dışarı çıkarken yapıyorum ama her zaman da değil. Yani belli başlı dönemlerde de diyebilirim. Bugünkü makyajımın sebebi de bu arada video çekmek. Yoksa aslında evdeydim. Ondan sonra her gün makyaj yapar. Her gün makyaj yapmam. İşe giderken falan yapmam ya kesinlikle. Yani çok nadir diyebilirim. Yani ara sıra böyle. Canım isteyince.
Onun dışında zeytinyağı waterproof özelliği olan maskaraların özelliğini bozar mı demiş birisi. Bence bozmaz çünkü benim içerideki L'Oreal Paris waterproof'tu ve kullandım ya ben onu dün. O deneyi yaptıktan sonra çok da memnun kaldım. Bozacağını düşünmüyorum o yüzden. Şu an güncel para kazanma saati nedir demiş birisi. Şu an 4000 saatin 2000 saatini tamamladım. Ve gerçekten bunun için çok mutluyum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Ve para kazanmamın açılmasına daha 2000 saat var. Ama bunu da böyle bir iki aya kadar yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım gerçekten yapabilirim. Yüzüne profesyonel cilt bakımı yaptırıyor musun demişler. Evet yaptırıyordum. Aslında gittiğim güzellik merkezinde yaklaşık sanırım 3 seans falan girdim. Fakat korona girdiği için ben birazcık ara vermek istedim. Çünkü güvenemiyorum. Sonuçta yüze yapıyorlar. Yani yine de ben ara vermek istedim ama daha sonrasında devam ettireceğim. Daha sonra burada ne demişler? Sizden nacizane bir isteğim olacak. Acaba okuyup da en çok beğendiğiniz kitap hangisi oldu? Bizimle paylaşmak ister misiniz demiş Gülgüzeli Hanım. Dediğim gibi daha önceden en beğendiğim kitap benim Suç ve Ceza'ydı. Onun dışında en son okuduğum kitabın adı neydi ya? O da fena gitmiyordu. Adını hatırlayamadım onun. Ama onu unutamıyorum ya. Suç ve Ceza bence çok başarılıydı. Onun dışında şey vardı bir de. Küçükken okumuştum. Yüreğim Seni Çok Sevdi. Nereden geldi aklıma bilmiyorum şimdi ama bence o da çok güzel bir kitaptı. Canan Tan'ın kitabı. Nasıl bu kadar büyüttün kanalı demiş birisi. Ya nasıl büyüttüm? Aslında böyle karşılıklı bazı kişilerle daha öncesinde işte bana yazıyorlardı. Abone olur musun? Ben de sana olurum falan. Böyle 100 kişiyle falan bu şekilde aboneleştim. Daha sonrasında aslında sürekli böyle abonem arttıkça insanlar daha fazla yorum yapmaya başladılar. Daha fazla izlenmeye başlandım. Yani zamanla büyüdü gerçekten. Çünkü bir de benim dediğim gibi 2 senedir kanalım var. Bir de ben daha yeni 1000 aboneye ulaştım zaten. 2 senede 1000 abone de bence düşük ya. Kesinlikle keşke diyorum ara vermeseydim. Kanalımı daha da büyütseydim. Hangi okuldan mezunsun, ne okudun demişler. Daha biraz önce de söyledim. En son Beykent Üniversitesi'nde yüksek lisansla tekstil ve tasarımı, moda tasarımı bölümü mezunuyum. Konuşamadım şu anda. 12 dakikadır konuşuyorum. Gerçekten susadım. Dilim damağım kurudu. Onun dışında en son yorumumuz tabii ki de bir tane kaldı. Hüseyin Çakırkan sormuş. Hayatının en özel anını bizimle paylaşmak ister misin demiş. Senin bunu sorduğuna göre yani güzel bir cevap bekliyorsun muhtemelen benden. O zaman buna da şöyle cevap vereyim. Aslında şu anda karar veremiyorum. Gerçekten aklıma hayatımın en özel anı yani gelmiyor ya. Belli bir an yok. Ama böyle seninle tanıştığım gün diyebilirim buna. Muhtemelen sen de bu cevabı bekliyorsundur. <laughs> <laughs> Sanırım bana sorulan tüm sorular bu kadar. Hepsini de yanıtladım diye düşünüyorum. Şöyle bir bakayım. Hepsini yanıtlamışım. Zaten kısaca hepsini açıklamaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sorularınızın cevabını verebilmişimdir. Ve inşallah bu serinin devamını ya da daha farklı bir şekilde bunu 10.000 abonede, 100.000 abonede de yapmayı düşünüyorum. Bunu daha da geliştirerek tabii ki. Umarım 10.000 aboneye bir an önce ulaşırız da bir tane daha bu şekilde video çekerim diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve hemen 10.000 aboneye beni ulaştırın. Birlikte ulaşalım. Birlikte size daha güzel videolar çekeyim. Daha güzel imkanlarımız olsun. Kanalıma dediğim gibi abone olun. Yorum bırakmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa bana söyleyin. Ben onları çekeyim. Denememi istediğiniz ürünler varsa onları alayım, deneyelim birlikte. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.